Stok fiş girişi. İşlem yapacağım tarihi seçiyorum. Enter tuşuyla ilerliyorum. Fiş tipi bölümünde yandaki oka kliklediğim zaman buradaki girebileceğim fiş tiplerini görüyorum. Devir fişi, tesellim fişi, departman iade fişi, satış fişi, departmana çıkış, satıcıya iade, ambara çıkış, hasar ve sayım fişini bu bölümden girebiliyorum. Fatura girişi tesellim olarak seçiyorum. Fiş numarasında siz herhangi bir numara vermiyorsunuz. Sistem otomatik olarak kendisi fişin özelliğine göre numara vermektedir. Ambar kodu kullanıcı kodumda kullanıcı kodu tanımlamada size herhangi bir ambar tanımlanmış ise otomatik olarak o gelecektir. Aksi halde F1 tuşu yardımıyla ilgili ambarınızı seçebilirsiniz. Satıcı bölümünde F1 tuşu yardımıyla ürünü aldığınız satıcıyı bulabilirsiniz. Örnek olarak 5 gıdayı seçiyorum ben. Buraya fatura numarasını yazıyorum. Fatura tarihini yazıyorum. Bu fatura tarihi birisi faturanın kesildiği tarih, diğeri faturanın sizin teslim aldığınız tarih şeklinde. Belge tipini yandaki oktan açarak irsaliye, müstahsil makbuzu, gider pusulası ve tevkifatlı fatura olarak seçebilirsiniz. Bu bölümde özellikle tevkifatlı fatura seçtiğinizde şuradaki bölümde aktif olacaktır. Ve bunun hesaplamasını sistem daha önceden yapılmış olan parametreye göre hesaplayacaktır. Fiş girişi diyorum. Enter. Stok kodu bölümünde F1 tuşu yardımıyla girecek olduğum ürünü yazıyorum. Alttaki bölümde ürünle ilgili kısa bilgiler gözüküyor. İşte bir önceki aydan devreden miktar, çalıştığınız ay içerisinde giren miktar ve bunun tutarı, departmanlara yapmış olduğunuz çıkışlar ve şu anda deponuzda kalan mevcut şeklinde gibi kısa bilgiler bu bölümde yer almaktadır. Örnek 50 kilo yazıyorum. Bu tutar matrah bölümüne 50 kilonun KDV hariç toplam tutarını belirtiyorsunuz. Örnek olarak 75 yazdığım zaman sistem bunun kilogram fiyatını şurada görebilirsiniz kilogram, birim fiyatını otomatik olarak kendisi hesaplıyor. Bu bölümde 3 tane iskonto bölümümüz var. Buraya istediğiniz gibi faturada belirtilen iskonto oranlarına girebilirsiniz.
KDV oranı stok kartı tanımlanırken oraya yazılan KDV oranını sistem otomatik olarak getirmektedir. İsterseniz burayı boş bırakabilirsiniz ya da elinizle her defasında değiştirebilirsiniz. Enter. Bu bölümde çıkış departmanı soruyor. Eğer girmiş olduğunuz tesellimdeki ürünleri ana depoya uğramadan direkt olarak departmanlara gönderecekseniz burada çıkış departmanını seçebilirsiniz. F1 tuşu yardımıyla buradan ana mutfak şeklinde işlemi yapıyorum. Aşağıda görülen grid ekranına indiği anda işleminiz kaydedilmiştir. Ekstradan bir daha fişten çıkarken kaydet butonuna basmanıza gerek yoktur. Bütün diğer ürünler için aynı şeyler geçerli. Aynı özellikler geçerli. Enter diyorum. Ürünün matrahını yazıyorum. KDV'sini değiştirebilirsiniz. Biraz önce bahsettiğim gibi. F1. Burada ne yapabilirsiniz? Eğer isterseniz ayrı bir departman kodu belirtebilirsiniz. Bu ürün mutfak haricinde başka bir departmana gidiyor ise burada çıkış departmanını istediğiniz gibi belirtebilirsiniz. Bu bölümde aşağıdaki fonksiyon tuşlarıyla ne yapabiliyorum? Tek bir satırı silebilirsiniz. F4 ile komple fişin tamamını silebilirsiniz. F5'ten bunun çıktısını alabilirsiniz. F6 full direkt şu bölümde ürünleri işte ana mutfak, Alhambra ya da işte lobi bar gibi departman seçmeyerek bütün ürünlerin hepsi tek bir departmana gidiyor ise bu bölümde ne yapabilirsiniz? Full direct özelliğini kullanabilirsiniz. Yeni fiş tıkladığımız zaman işlem tarihinin olduğu sekmeye gidecektir. Oradan işlemimizi tanımlayabilirsiniz. CTRL malzeme direkt, burada önemli olan işlev budur. Burada departmanları ana mutfak, işte Alhambra, lobi bar gibi çıkışlarını Ctrl L tuşuyla yapmanız gerekmektedir. Aksi halde departmana çıkış fişini sistem oluşturmayacaktır. Departman çıkış fişi olarak kaydedecektir. Evet seçeneğe bastığımızda Tekrar Enter'la fişimizin içine girersek bakınız sağ bölümde her iki departman için ayrı ayrı birer tane sistem otomatik olarak çıkış fişi oluşturdu. Bunu görüntüleyebilmek için yeni fiş diyorum. Enter tuşuyla ilerliyorum. Burada fiş tipini departmana çıkış olarak değiştiriyorum. Enter. F1 tuşu yardımıyla gelen pencereden F2'yi basarak burada çıkış fişlerimi içine girerek görüntüleyebilirim. Girmiş olduğum mahsup fişinde herhangi bir değişiklik yapmak istersem aynı şekilde tesellüm diyorum. F1, F2 tuşu yardımıyla gün içinde girmiş olduğum fişleri burada görüntüleyebiliyorum. Çift klik yaparak fişin içine girip istediğim gibi değişiklik yapma şansına sahibim. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir konu var. O da şu ki tesellüm fişini sildiğiniz zaman bu tesellüm fişine ait olan çıkış fişlerinde silmeniz gerekmektedir. Hatta öncelikli olarak aslında mantık olarak çıkış fişlerinin silinmesi, akabinde tesellüm fişinin silinmesi işleyiş açısından daha uygun olacaktır.